Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kabakla yapılan toplamda üç tane tarif paylaştım. Hemen hemen her hafta veya iki haftada bir bu tarifi mutlaka yapıyorum. Gerçekten de şahane oluyor. Özellikle kabağın kabuğuyla yaptığım tarifim favorimdir. Kesinlikle kabağın kabuklarını atmayın. Muhteşem bir tarif sizi bekliyor. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada toplamda beş tane kabak var. Kabakların kabuklarını bu şekilde ince ince soyuyorum. E, çok etli olmasına gerek yok. Aynen bu şekilde soyabilirsiniz. Kabakların kabuklarını kesinlikle atmıyorum. Çok güzel bir yemek yapıyorum. Hemen biraz sonra izleyeceksiniz. Eğer aynı gün içerisinde e, kabakların kabuklarıyla yemek yapmak istemiyorsanız bir saklama kabının içerisine veya bir buzdolabı poşetin içerisine koyup iki üç gün sonra da biraz sonra göstereceğim yemeği yapabilirsiniz. Gerçekten de şahane bir yemek oluyor. E, çok güzel bir aroması var. Denediğiniz zaman zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ederim. Bir tane kapya biber kullanacağım. Kapya biberle aslında e, kabağın muhteşem bir uyumu var. E, bilenler bilir ama bilmeyenler için özellikle söylüyorum. Kapya biberde yüksek oranda C vitamini var. Diyetisyenler de çok öneriyor zaten. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ama bu miktarda kabak, e, kabak için bir tane kapya biber yeterli olacaktır. Daha fazla kullanmanızı tavsiye etmem. Bir tane küçük boy soğan ve bir tane de küçük boy bu şekilde patatesleri doğradım. Ve şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Çeyrek bardak kadar zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, yine bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Tabii ki de bunları sizler arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Çok az e, kaşığın ucuyla zerdeçal ve yine çok az kaşığın ucuyla da zencefil kullandım. Zerdeçal ve zencefil tabii ki de isteğe bağlıdır. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Ve şimdi hazırlamış olduğum tepsiyi önceden ısıtmış olduğum iki yüz elli derecelik fırına veriyorum. Ortalama otuz beş veya kırk dakika boyunca fırında kalacak. Belki de yirmi beş dakika olabilir. Lütfen fırınınızı kontrol edin ara ara ve her on dakikada bir kapağını açarsanız içerideki buharların da çıkmasını sağlarsınız. Hem kapağı açtığınız zaman da bir defa karıştırırsanız çok güzel olacaktır. Ee, dediğim gibi ortalama yirmi beş dakikanın içerisinde iki yüz elli derecelik fırın ayarında pişecektir.
Kabaklar pişerken ben de şimdi hemen kabakların kabuğuyla hızlı bir şekilde yemek tarifimi yayınlıyorum. E, belki bilinen bir tariftir ama ben hep yıllardan beri bu şekilde yapıyorum. Muhteşem oluyor. Şimdi kabakları öncelikle ellerimle doğradım. İsterseniz bıçakla kullanabilirsiniz ama ellerinizle doğrarsanız daha iyi olacaktır. Çeyrek miktarda da soğan kullandım. Yine soğanı bu şekilde ince ince doğruyorum. Ortalama dört beş yemek kaşığı zeytinyağının üzerine hemen ince ince doğramış olduğum soğanları ilave ettim. Güzelce yüksek ateşte kavrulmasını bekliyorum. Kabağın kabuklarını ilave ettikten sonra ortalama iki üç dakika boyunca güzelce kavrulmasını bekledim ve ardından da bir yemek kaşığı dolusu bulgur ilavesi yaptım. Bulgur ilavesini yaptıktan sonra da yarım limonun suyunu bolca sıktım. Ee, çok seviyorsanız bolca sıkabilirsiniz. Aslında ben e, bu yemeği genellikle pirinç ile yapıyordum. Ancak ilk defa bulgurla yaptım. Bulgurla da şahane oldu. O yüzden bulgurla da öneriyorum ama ilk olarak e, pirinçle yapmanızı tavsiye ederim. Bir miktar tuz ilavesi yaptım ve şimdi hemen tencerenin kapağını kapatıyorum. Ortalama on beş yirmi dakika boyunca kısık ateşte pişecektir. Kabağın kabuklarından yemeğimi hazırlarken bu arada fırındaki kabaklar da pişti. Görmüş olduğunuz gibi şahane bir renk aldı. Aynı zamanda çok lezzetli oldu. İçindeki e, biber, e, kapya biber oranı çok iyi. Patates oranı da çok güzel. Çok güzel yakışıyor. İsterseniz üstüne e, yoğurtlu bir sos hazırlayabilirsiniz veya sadece bu şekilde yiyebilirsiniz. Ben şimdi bir tabak ayırıyorum ve şimdi geri kalanlar için de çorba hazırlayacağım.
Tencere kaynamaya başladıktan sonra hemen blender'ı çalıştırıyorum. E, güzelce çekiyorum. E, üzerindeki oluşan köpükleri de alacağım. Ardından da tencerenin kapağını kapatacağım ve yirmi yirmi beş dakika boyunca kaynatıp servis için hazır hale getireceğim. Kıvamını kontrol ediyorum. Çok güzel oldu. Yüzeyindeki köpükleri de aldım. Şimdi tencerenin ağzını kapatacağım ve ortama yirmi yirmi beş dakika boyunca kaynatacağım. Ortalama yirmi yirmi beş dakika kaynadı. Gerçekten de muhteşem bir kıvam aldı. Rengi de çok güzel. Kapya biberden dolayı bu şekilde sarı bir renk aldı. Daha fazla kapya bibere gerek yok. Bir tane bu miktarlar için yeterlidir. Yoksa çok kızıl bir renkte oluyor çorba. O yüzden de bir tane kapya biber yeterlidir. Şimdi hemen yarım demet dereotunu ince ince doğradım ve çorbanın içerisine ilave ettim. Yan tarafta da tereyağı hazırlıyorum. İsteğe bağlı, isterseniz tereyağı veya ayçiçek yağı da kızdırıp içine ilave edebilirsiniz. Fırın tepsisinden ayırmış olduğum tabağı görüyorsunuz. Bu tam pişmiştir. E, patatesler, içindeki biberler ve kabaklar tam pişti. yirmi beş dakikanın içerisinde, otuz dakikanın içerisinde iki yüz elli derecede kesinlikle pişiyor. E, çok güzel bir tabaktır. İsterseniz ertesi günde afiyetle yiyebilirsiniz. Tadında herhangi bir bozulma olmayacaktır. Kabağın kabuğuyla da yapmış olduğum yemek de gerçekten de çok lezzetli. E, soğuk yemeği çok seviyorum. Denediğiniz zaman eminim çok beğeneceksiniz.
Çorbamız ise tam istediğimiz gibi oldu. İsterseniz tabii ki de et suyuyla da yapabilirsiniz ama hiç gerek yok. Yazın bol bol yapıp içmenizi tavsiye ediyorum. Ve bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.